Ateşleme için son 60 saniye.
Başlamamız gerekiyor abi. Milli Teknoloji Hamlesi, dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest'te roket yarışlarının 7. günündeyiz ve şu an 5. atışımız gerçekleşecek. Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Roket takımının yanındayız. Evet, son 60 saniye uyarısı geldi. 5. atışlarını gerçekleştirecekler. Son hazırlıklarını yapıyorlar. Evet, şu anki aşama nedir?
Rampaya yerleştirdik roketimizi. Haberleşmemizde biraz sıkıntı var şu an. Onu halletmeye çalışıyoruz. Çok büyük antenler kullandıkları için. Büyük ihtimalle kalkışı sağladıktan sonra haberleşmeyi
Heyecan durumunuz nedir?
aynen. Yüksek, çok yüksek.
Yüksek.
Ateşleme için son 30 saniye.
Son 30 saniye, bir senelik emeğiniz bu kadar kişi ki arkanızda bir üniversite, o kadar destekçiniz var. 30 saniye sonra bütün emeklerinizin, çabanızın sonucunu alacaksınız. Milli Teknoloji Hamlesi'ndeki yerinizi aldınız. Yıldız Teknik Üniversitesi olarak ve Yıldız Roket Takımı olarak roket yaptınız. Ve şu an rampadan çıkacak duygu nedir? Sadece bir cümle.
Çok inanılmaz bir duygu. Nasıl bir şey açıklayabilirim? Çok coşkuluyum. Heyecanlıyım. İyi ki yıldızlıyım. Bu şekilde.
İlk yıldızsınız ve yıldızlara gideceksiniz İnşallah diyoruz. Evet, ekibi şöyle yanıma doğru almak istiyorum. Son 10 saniye birlikte şöyle bütün dualar, bütün totemler bizlerle. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
8, 7, 4, 3, 2, 1, 0.
Evet, Yıldız Roket takımının roketi şu an semada. Ekibi görüyoruz. Ekibin sevincini görüyoruz. Evet, roket yarışmalarının 7. günündeyiz ve 5. atış. Evet, şu an ekipleri görüyorsunuz, onların heyecanını görüyorsunuz. Bir senelik emeklerinin karşılığını alıyorlar. Milli Teknoloji Hamlesi'nde yarının güvencesi gençlerimiz, Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Roket Takımı şu an 3000 metreye, yani orta irtifaya çıkıyor. İşte budur diyoruz. Sevinci sizler de görüyorsunuz. Bugünün ikinci canlı yayındasınız ve Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Roket takımını Teknofest olarak gönülden kutluyoruz. Ve ben hemen 6. Atışı gerçekleşecek takımın yanına geliyorum. Konya Bilim Merkezi. Evet, birazdan birkaç dakika sonra sizin roketinizle rampadan çıkacak. Duygularınız nedir? Onlardan bahsetmek istiyorum hemen.
Ya çok heyecanlıyız. Yani bugüne kadar zorlu bir süreç geçirdik. İnşallah roketimiz başarılı bir şekilde havalanacak. Ve paraşütün açılmasını bekliyoruz.
Evet. Yıldız Teknik Üniversitesi'ni gördünüz. Rampadan çıktı. Burada her takım ayrı ayrı gözüküyor ama hepimiz biriz. Milli Teknoloji Hamlesi'nde hepiniz bir nefer gibisiniz. Hepiniz Milli Teknoloji Hamlesi'nin yarının güvencesi sizlersiniz. Roket yaptınız. Her şeyden önce böyle bir gerçek var. Bu nasıl hissettiriyor? Bunun farkında mıyız? Yoksa heyecandan, stresten <laughs> farkında değil misiniz? Bunu öğrenmek istiyorum ben.
Ya biz hepimiz burada aracız.
Biz gideceğiz, başka roket takımları da gelecek. Amacımız milli teknoloji hamlesine yardımcı olmak, ülkemizi daha ileri taşımak. Bu uğurda çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
İnşallah diyoruz. Hemen ben diğer takım arkadaşlarınızın yanına geleceğim. Emir Tatlısu. Emir, Yıldız Teknik Üniversitesi atışını yaptı. Yıldız Roket takımı. Roketleri de başarılı bir şekilde ilerliyor şu anda. Şimdi sizin uyarınızı bekliyoruz, ikazınızı bekliyoruz. Roketsan yetkilileri birazdan anons geçecek. 2 dakika diyecek, 60 saniye diyecek, 30 saniye, sonra 20 saniye ve ondan geriye doğru sayacağız. Yani hayatının bu 2 dakikasında neler hissedeceksin? Ondan bahsetmeni istiyorum.
Şöyle öncelikli olarak diğer arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten onların sistemleri çalıştığında biz de burada seviniyoruz. Zaten montaj alanında, diğer her yerde birlikte yardımlaştık, destek olduk. Ben şuna inanıyorum. Biz bugün imkanları değil artık mümkünleri konuşuyoruz. Bizim uzay ligi dahil tüm teknolojik alanlarda üst sıralarda olmamız, dünyada lider olmamız mümkün. İnşallah biz de çalışmalarımızı bu yönde ilerletiyoruz. Öğreniyoruz, yapıyoruz, tasarlıyoruz ve belki de en önemlisi öğretiyoruz.
Bu son kullandığın cümle için diyorum, yani artık yapabiliyoruz, edebiliyoruz ve öğretiyoruz dediğin cümlede bu ilerlemeyi senin gözünden, senin düşüncen olarak, yani Emir Tatlısu olarak bunu sağlayan idol kimdi? Sizdeki kim uyandırdı? Bu cümleleri kurdurtan kimlerdi?
Şöyle öncelikli olarak Konya Bilim Merkezi Başkanım Sayın Ali Çetinkaya, biz üniversiteye geçtiğimizde bu takımın oluşmasında en önemli faktörlerden bir tanesi. Bizi dünyamızda bu düşüncelerin oluşmasında ve tabii ki Teknofest, T3 Vakfı, Selçuk Bayraktar, ayrıca Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da teşekkür ediyoruz. Şu an telemetri sistemlerimiz çalışıyor. Büyük ihtimalle birazdan atış yapacağız.
Dikkat dikkat! Tüm takımların dikkatine.
Heyecanlıyız. Dualarını bekliyoruz izleyenlerin de.
Konya Bilim Merkezi yörünge roket takımının alçak irtifa roketi ateşlenecektir. Ateşleme için son 30 saniye.
30 saniye uyarısı geldi. Evet, 30 saniye içinde başta saygıdeğer Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Selçuk Bayraktar'a, Roketsan yetkililerine, Haluk Bayraktar'a, TÜBİTAK SAGE yetkililerine, yani Konya Bilim Merkezi yetkililerine, yani gençlerimize bu imkanı tanıyan, bu ufku açan bütün yetkililerimize Teknofest olarak biz başta teşekkür ediyoruz ki onlar da sizlere minnettarlar ve şu an onlar da bu emeklerin karşılığını 30 saniye içinde gerçekleştirecekler. Bakalım inşallah başarılı olacaklar. Şöyle yan yana gelelim diyorum ve son geri sayımı birlikte yapacağız. Evet, bütün takımlar
Son 10, 9,
9, 8, 7, 6, 5, 4,
3,
2, 1.
1, ateş.
ateşlendi ve Konya Bilim Merkezi'nin roketi alçak irtifada şu an semadaki yerini aldı. Derin bir sessizlik hakim. Neler oluyor diye birlikte görüyoruz ve bugünün 7. atışına geçeceğiz. 7. atışı içinde hemen bütün takımlarımızı kutluyoruz. 7. atışa gideceğiz. Hemen 7. takımın yanındayız. Bir lise takımımızdı. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen şöyle hocamı yanıma alacağım. Ekibi de yanıma alacağım şöyle. Şöyle kaptanımızın yanındayız.
Hadi.
Neler hissediyorsun? Birazdan uyarı gelecek. 2 dakika uyarısı ve roketin rampadan çıkacak. Roketi rampaya da yerleştiren ekiptesin.
Evet.
Bir anlatır mısın bu süreç ne oldu? Orada neler yaşandı? Çünkü biz oraya gidemiyoruz. Oradaki ortamı bilmiyoruz. Bir anlatabilir misin?
Yani çok motora çok yaklaşmadan rampaya yerleştirdik. Geldik. Orada çok bir şey yoktu da burada çok, ya orada çok bir heyecan yoktu ama burada acayip gerilmeye başladım.
Hiç heyecan yok muydu? Deminki atışları izledin.
Yani <laughs> emekler ne olacak göreceğiz.
Şu an arkadaşlarımız da rampaya yakından bakıyorlar. Evet, hemen Batuhan senden de düşüncelerini, duygularını almak istiyorum. Birazdan 30 saniye uyarısı gelecek. O yüzden hızlı hızlı konuşmaya çalışıyorum canlı yayında.
Bu kadar yaptık, uğraştık. Şimdi 30 saniye içinde sonucumuzu göreceğiz. Bekleyeceğiz.
Bir lise takımı olarak çok sakin olmanız benim biraz garibime gidiyor. Bu heyecandan mı kaynaklanıyor? Sakin gözükmeye çalışıyoruz değil mi? Çünkü çok sakinsiniz. Abileriniz, ablanız daha heyecanlı ama sizde bir sakinlik var. Bu hani aslında bu maske mi diyeyim?
Kabullenilmiş çaresizlik gibi bir şey bizim.
<laughs> Ya, <laughs> yani olacağını bırakıyoruz diyorsunuz. Biz elimizden geleni yaptık, olacağını diyorsunuz.
Tüm takımların dikkatine.
Evet, şu an
Dumlupınar Bilim ve Sanat Merkezi Tulpar Roket takımının alçak irtifa roketi ateşlenecektir. Ateşleme için son 30 saniye.
son 30 saniye. Bir lise takımımız, Tulpar takımımız, hemen diğer şöyle kadın mühendislerimizin yanındayız. Ne hissediyorsun?
Ben çok heyecanlıyım.
Şu an,
İlk deneyimim olduğu için bir de hani heyecan var.
evet, hemen arkadaşınızla, sizin duygularınız nasıldır?
Valla ben çok heyecanlıyım. Şu an diğer roketleri gördükçe daha da gerildim. Hepsi çok güzeldi. İzlemesi de çok zevkli. Hani buraya kadar geldik. Gelemeseydik de izlemesi çok zevkli.
Ben diğer takımlarımı da buraya alabilir miyim? Şöyle geri sayımı bütün takımlar birlikte yapalım diyoruz. Şöyle bugünün
Ateşleme için son 10.
ikinci canlı yayınının son atışındayız.
6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Evet, 7. ateşte gerçekleşti. Alçak irtifada Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 3. yılında dünyanın en büyük teknoloji festivali Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'in 3. yılında roket yarışmalarının 7. günündeyiz. Hisar atış alanındayız ve 7. takımımız da atışını gerçekleştirdi. Görüyorsunuz burada 82 takım yarışıyor ama ayrı ayrı yarışıyor gibi gözükebilir ama tek yürek akıyor. Çünkü milli teknoloji hamlesinde gençlerimiz tek tek vücut halinde birbirine destek oluyorlar. Rakip olmanın ötesinde başarmak, tecrübenin arkasındalar. Ve ikinci canlı yayınımızda da sonuna geliyoruz. Üçüncü canlı yayınımızda bugünün son iki atışında sizlerle birlikte olacağız. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 3. yılında roket yarışmalarında sizlerle olmaya devam ediyoruz.